Arkadaşlar merhaba. Herkese iyi hafta sonları dilerim. Bugün yavrularımızla beşinci günümüzdeyiz. Dün hafiften kovalamıştık. Bakalım bugün ne durumdalar. Şöyle hafiften ürkütelim. Şöyle bir etrafa baksınlar. Şimdi bugün şöyle yapacağım. Hiç kuş yok zaten. Bugün şöyle ürküteceğim arkadaşlar. Kendi kendilerine inip inmediklerini bir kontrol edeceğim. Yani kendi kendilerine buraya iniyorlar mı, inmiyorlar mı? Sağa sola mı iniyorlar? Bir kontrol edeceğim. Şöyle hafiften bir ürkütelim. Şöyle. Bakalım kaç dakika havada kalacaklar. Kendi kendilerine o tarafa yamuldular. Beşinci uçuşlarında ne yapacaklar hep birlikte izleyelim. Beşinci uçuş değil, beşinci günler, özür dilerim. Yani bu ikinci, üçüncü uçuşları falan yani. Yukarıda da atmaca var. İnşallah saldırmaz. Karga mıymış? Kargaymış, pardon. Karga ne yapıyorsun sen, atmaca gibi hareketler yapıyorsun. Çıkmışsın yukarıya. Tek başına oralarda. Şuraya bak. Atmacalardan mı öğrenmiş, ne yapmışsa. Evet, yavrularımız yükseliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Açılmaya da başladılar. Beşinci günde dünyayı gördükten beşinci gün itibariyle bak hareketlere bakın. Kendi kendilerine yükseliyorlar. Neredeyse tura çıkacaklar. İstanbul turuna çıkacaklar daha. Bu ikinci, üçüncü uçuşlar. Atmaca derken atmacayı da çağırdık. Aha geldi. Evet, martılar da geldi. Onlar martıların arasından geçtiler. Evet. Bayağı yükseldiler. Bir de hevesliler. Takla çevirmeye de hevesliler. Bu da güzel bir şey.
İkisi daha çok yükseldi. Bir tanesi aşağıya doğru geldi. İnecek mi bakalım. Beyaz aşağıda, Hümey aşağıda. Onlar da tekrar katıldılar. Hem de dakika tutalım bakalım kaç dakika havada kalacaklar, ne yapacaklar. Dediğim gibi aşağıda hiç kuş yok. Kendi kendilerine ikinci, üçüncü uçuşlarında güzel yükseldiler ama. Beyaz oraya inecek gibi gözüküyor. İnmedi. Oraya yamuldu. Normalde altlarına kuş serip istediğim zaman indiriyor olmam lazım. Çünkü şu anda inme vaziyetine girdiler. Ama bir test edeceğim. Limitlerine bir bakacağım. Gelişe göre süratliler yani. Çok süratliler. Hümey'in süratini gördünüz mü bilmiyorum ama çok güzel süratleniyorlar. Tekrar yukarı kalkıyorlar. Yani normalde mesela o yavrular şu aşağı indiğinde başka bir kuş olsa inerdi. Onlar tekrar kendilerini yukarı çıkarmayı başardılar yani. Bu güzel. Bakalım gelecekler mi? Aferin lan size. Aferin. Türkiye'nin en kaliteli kuşları. Boşuna demiyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.